Hepinize merhaba arkadaşlar. Beyaz bugün sizlerle dükkana gelen Ajan P kostümünü alacağız arkadaşlar. Evet, burada otuz taşlık. Ya altın Barley var ya da Ajan P var. Arkadaşlar, Ajan P'nin şeyi daha kostüme dahil olan özel savaşçı modeli ve özel taret modeli arkadaşlar. on iki saat sonra gidecek bende. Hemen bir deneyelim. Ve yarın da belki arkadaşlar eğer yirmi taşa ulaşabilirsem Serseri Mortis alacağım. Onun da videosu gelecek. Hemen bakın. Şöyle. Bence güzel bir skin. Hemen ultimizi dolduralım. Böyle bir ultisi var. Taret modeli güzel bence. Evet arkadaşlar. O zaman izninizle ben Ajan P'yi üç, iki, bir aldım. Evet arkadaşlar. Aldım ve Ajan P geldi hesabımıza. Evet arkadaşlar, Ajan P de geldi hesabımıza. Gördüğünüz gibi. Bakın. mister P'miz vardı. Artık Ajan P'miz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bence güzel bir skin. Evet arkadaşlar. Bizim videomuz bu kadardı. Yarın da belki Serseri Mortis'i alabilirim. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.